Gençler selamünaleyküm. Video çok az atıyorum biliyorum. Ee, video çıkmıyor çünkü Twitch'e uğraşıyorum çoğunlukla. Ama çok istiyorsanız atarım. Bir şey diyeceğim de siz beni harbiden çok seviyorsunuz belli ya. Bak kanka bak. En son attığım burada yirmi sekiz günde bin izlenme almıştık. altı gün önce olmuş bu. Bunu yani bu kısaca ya beş gün ya dört gün ya da üç gün içerisinde dokuz yüz altmış iki görüntülenmiş. Son yirmi sekiz günde yine aynı şekilde. Bir dakika bakalım, hani girelim. Orada zaman kaçmışız? Orada zaman binmişiz. Bak orada zaman binmişiz. Ama şimdi yine dokuz yüz altmış iki. Siz harbiden seviyorsunuz oğlum. Tamam o zaman. Anladım, tamam mı? Ben eskiden şey zannediyordum. Beni niye izlesinler falan, çok az atacağım falan diyordum da. yirmi üç izlenme. Çok sağ olun ya. Siz çok seviyorum gençler. Takip eden herkesi, takip etmeyenler, takip etmeyenler de olur. İzleyenleri de severim. Zaten izlemeseniz zaten bu videoyu göremezsiniz. Onlar yani sevdiğimi ya da sevmediğimi bilemezsiniz. Takip edenleri çok teşekkür ederim. Takip etmeyenlerin ise canı sağ olsun ama takip etmeyi yine unutmayın. Seviyorum sizi. E zaten abone sayısındaki değişime bak. Bir de artı yirmi beş almışız yine yirmi sekiz günde. E hadi bu, ba- bu başka olay da görüntülenme. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tamam gençler. Kısacık bir video yapmak istedim. Bilmiyorum, devam edin ya. Twitch'e de gelmeyi unutmayın. Twitch'in aşağı linkini koyarım. Görüşürüz. Bay bay.